Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Gezegenimiz kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedwars kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani bu güzel serimize, yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar dörtlü giriyorum. Yemin ederim illallah ettiriyorlar. Bir daha dörtlü girmeyeceğim ya. Abi o kadar sinirlendim ki. Ya abi adam bizim takımın bir şey bildiğinden hiç emin değilim ya. Böyle sadece dalıyorlar biliyor musunuz? Başka hiçbir şey yapmıyor. Ne bedi kaplıyorlar ne başka bir şey. En sonunda birkaç arkadaş bana yardım etti oyundayken. Abi ama yine kanser oldum ya. Abi yok böyle bir şey ya. Yani sarıdan birisi hileydi zaten, o kesin. Sarıdan birisi hileydi. Hile açmış. Yani onu %100 karar verdim zaten. Tamam şimdi yan tarafımızı bitirelim. Abi sinir oldum yani, o yüzden dedim bırak sola gir yani. Sola girmeye karar verdim ve şu an soladayım yani. Abi aynen en sevdiğim. Nasıl vuramadım lan ben onu? Hop aldım. Tamam. Ya abi ilk başta kazmayla vurdu. Dokundurtturmadı sonra ya. Neyse sıkıntı yok. Neyse tamam. En azından kırdık. Bir de böyle düşünelim. Bunları at. Geliyorum abi, geliyorum. Hiç problem yapma. Geliyorum. Bakın bir saniye. Tamam, elmaslar burada. Elmas almayacağım şu an. Bunu yan tarafını bir bitireyim. Elmasları sonra bakarız. Bu nerede şimdi? Bak direkt çıkmış abi, işte mücadele etmemiş. Direkt çıkmış. Abi çıktığına göre ben şöyle bir alayım bunları. Bir şeyime döneyim. Buradan kırılmamış kim var? Ona gideceğim şöyle. Bir Grey var ya. Grey aslında yanım direkt. Buradan yol yapmayacağım ama gideceğim yani ona. Ona bir gitmek lazım. Tamam. Sharpness'ımızı bir geliştirdim ben. Hop. Biraz daha blok. Abi kim kırıyor? Yeşili kırdılar sanırım. Grey hayali hayatta mı? Hayatta. Bunun yan tarafı kim? Kırmızı. Kırmızıyı bitirmiş. İyi. Tamam. Bir şey tuttu beni ya. Konuşamadım. Bu arada birkaç el attım. Şey, o da dörtlüdeyken de yine elim hala soğuk hissediyorum böyle. Yanması lazım elimin. Hop bam. Tamam, bunları buradan ona giderim ben. Aa gidiyordum az daha. Az daha gidiyordum. Az daha gidiyordum. Az daha gidiyordum. Az daha gidiyordum. Tamam, beni görme. Ben yokum. Abi ben yokum. Abi blokları tutturamadım. Tamam. Tamam. Grey'i kırdım diye umuyor ediyorum. Nereye kırdım?
Nereye kırdın ya? Adam çıkartma şey geliştirmiş, yavaş kazma geliştirmiş ama kırdım, okey. Abi bunlara bak. Ne yapıyorsun buna böyle? Tık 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 tık. Ama gel bakayım bir PvP'ye gel. Abi sırf şey koruması var diye aldı. Yoksa koruması olmasa alamaz yani. %100 eminim bundan. Abi o yüzden yani şey koruma dediğim de koruması yok yani şey setimiz olmadığı için aldı onu. Şimdi alamayacak ama. Şu an alamaz, hadi. Gelsin gene karşımıza. 4, şunu 3'e alma, 4'e al. Hep böyle karıştırırım işte 4'ü. <clears throat> Tamam. Geliyorum şimdi sana doğru. Geldik de bu base'inde yok yani. Nerede abi? Base'indeymiş. Ben niye göremedim lan ilk başta? Ha. O da gri ya. O yüzden belki görememiş olabilirim. Şöyle şuradan bir yukarı çık. Ne yapıyorsun güzel kardeşim? Evet. Abi güle güle bak, alamadı adam yine. Bir koymuşum buna var ya. Öv, güle güle. Güle güle. Selam söyle. Gittiğin yere. Buradan da bunu bir daha geliştir. Fırını geliştiremem. Buradan daha bir şey geliştiremem. Neyse kalsın. Tamam. Grey'i de böyle bitirdik. Okey. Abi bu arada bak yayınlara gelmiyorsunuz. Şu yayınlara gelin. Gözünüzü seveyim bak. Her gün saat 5'te yayındayım ya. Abi bu mavi kırılmamış. Mavi en son ortayı topladı, gördüm. Mavi kırılmış. Ortayı toplamış. Vay. Aqua benim zaten çaprazımdı. Öyle görmüştüm ve elmas set olmuş. Oh my god. Bu nasıl domates çorbası böyle? Abi nasıl düşmedi ya? O kadar vurdum, o oradaydı. Nasıl düşmedi? 7 can, 8 can. O kadar vurdum ya. Yemin ediyorum var ya, o kadar vurdum ki ona. Yani hiçbir şey işlemedi mi? Ona üzüldüm sadece ya. O kadar çok vurdum ben ona ya. Abi mavi mavi. Mavi hem set olmuş vesaire. Onu almamız lazım. Koruma falan geliştirmemişim ben değil mi? Ben hiç koruma falan yok bende. Alalım şunu şuradan da. Abi şeyin base'ine gideceğim yani. Buradan Grey'in base'ine doğru gideceğim. Oradaki elmasları da alacağım. Onları almadım. Onları da alacağım. Bayağı bir koruma geliştireyim ben de. Toplu bir koruma geliştireyim ben. Abi of, az daha düşüyordum şeye bakacağım diye. Şeyi göremiyorum şu an. Mavi yok. Mavi ortalıklarda yok. O kesinlikle Invis Jump Speed almıştır. Onda tahminim %100 de. Koruma şöyle bir geliştir. Tamam, bir de bundan geliştir. Okey. Şimdi benim bu maviyi bulmam lazım. Bu mavi nerede? Nerede? Aha gördüm mavi. Tamam. Mavi gördük. Okey. Geliyorum abi. Ay oradaki boşluktan düşeceğim diye acayip korktum ha.
Oraya çıkıp ne kazanmak istiyorsun mavi? Ha, söyle bakayım bana. Abi ilk vuruş yaptı. Abi şaka gibi 3 can ya, 4 can ya. Abi o da sırf elmas zırhın şeyinden kaybediyor. Yemin ediyorum var ya. Sırf elmas zırhı var ya, ondan kaybediyorum. Yoksa başka şeyden kaybettim yok. Şu elmas zırhtan kaybediyorum ya. O 3 can var ya, o elmas zırh işte o 3 can yani. Aa bu da bana geliyor. Abicim bak burada boş beleş bir insanımız var. Gözünü seveyim yapma ya. Git şuradan. Ay Allah'ım Allah'ım. Evet. Evet. Daha da mı yukarı çıkacaksın? Evet dinliyoruz. Oo, zümrütleri de attın. Sen bayağı ciddisin. Bak böyle yol yapıyor al işte. Al işte. Of yordun beni ya. Bunlar beni yordu ya. Abi düzgünce gel şuraya ya. Abi bir canım var, gözünü seveyim. Amacın ne ya? Adam aşağı atladı, bir canım var ya. Tamam şimdi benim buradan mavi bulmam lazım. Ya mavi bana tehlike yaşattırıyor. Bu şey değil. Turkuaz bana tehlike yaşattırmıyor. Kafası bir şeyde bir arkadaş zaten. Geliyorum abi sana geri. Geliyorum. Güle güle işte bu işte bu. Bu kadar. Güle güle. Tamam. Bitti. Abi buradan ben tekrardan bir koruma moruma bir koruma geliştiremem doğru. Ben bir şey olayım. Elmas set diyorum ya. Abi aklıma hep şey gidiyor. Hani eşyalarımı güçlendireyim, bir altın elma alayım. Bu şey gelecek çünkü bana sürekli. Eşyaları bir geliştir. Lokal tamam. Tamam bunu at. Abi bir trap daha aç. Yani Bey'de de bir tane bundan aç, ne diyeyim yani. Aha bize girdi. Ve kırıldık. Tamam ben de seni kırarım abi. Zor bir şey değil bu. Ben de seni kırarım. Nerede bunun base'i? Ben buradan bir gideyim ona. Onun base'i benim yan tarafımda. Evet biraz çok ters taraftan gidiyorum ama yapacak bir şey yok. Ona doğru ben bir gideyim. O hala atlamadı. Beni arıyor. Evet şimdi atladı. Bak zeki bir arkadaş. Daha şimdi atladı. Ya onun ben çok iyi oynadığını düşünmüyorum açıkçası ya. O hani şey gibi böyle o kadar büyük şey yukarıdan yol yapıyor sonra üzerime atlıyor falan. Onu ben çok akıl bayi bir insan olduğunu ben hiç düşünmüyorum açıkçası. Hop tamam. Tamam oğlum oradan düşsem ne alırım ama var ya. Harbi zırır zırır alırım oradan. Of son anda iyi ki de atlamışım yoksa gidiyordum ha. Gel.
Oh, tamam tamam aldık, okey okey. Aa, bunun yan base'ine git. Bunun yan base'ine git. Böyle olmaz. Bunu taktik maktik de alacağız. Çünkü vurmayı az çok biliyor sadece ama yani ne olur ne olmaz. Şimdi acemi şansına gitmeyelim. Acemi şansına gitmeyelim. TNT al abi. Bir tane daha al. Altın elma. Bunlardan al yani. Sıkıntı yok. Can bizim. Abi hızlı vurmadan da al. Seni bir tık daha düşüreceğim bu arada. Gel. Düşüremedim ya. Bu kadar heyecanlanmıştım.
Nope.
Enayi ya, enayi ya, enayi ya. Yemin ediyorum. Aha, oha, oha, oha.
Nope.
Bütün adam bütün birikimini saldı buraya. Yukarı çık, yukarı. Tamam, yukarı ben çıktım mı çıktım. Güle güle bebeğim, güle güle. Hadi. Yes be! İşte bu! Bu fight. Ben birinciyim abi. Kill birincisi de benim. Steelfist Kaan 7. 7 kill birinciyim. İkincinin 4. Üçüncünün de 3 kill'i var. Evet. Çok iyi paternlik bir hook çekeceğim. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Çok iyi bir win oldu. Dörtlü girecektim ama dörtlü de çok saçma insanlar olduğu için girmedim. Bir part ama güzelinden oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Yayınlara gelmeyin bu arada. Saat 5'te Twitch'te zaten kanalımda var. Açıklamada bulursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.